Arkadaşlar, ben B O R A N. Bugün Minecraft'ta yüz gün serimize devam ediyoruz da bir dakika. Şu kapatsam kapayım bunu. Şarjım kaç? Tamam, kapayım, kapayım. Ee, en son burada bırakmışım. Ne yapıyorum lan ben en son? Ha, en son bunu içeri falan sokacaktık. Ee, önce bence bir zayıflık iksirini halledelim. Bu da büyüye koysun. Şeyi de kapat ya, bu köyler görmesin. Şimdi iksir standımız burada mı? Aynen. Zayıflık iksiri için bize bir tane fermente örümcek gözü lazımmış. Ee, ne gerekiyordu hiç hatırlamıyorum, onun için şuradan bakacağım. Fermante, bir dakika, fermante örümcek gözü, şeker ve kahverengi mantar. Şekeri buluruz da mantarı nereden bulacağız? Hmm. Ay anani ya, beni de yaktı gider ayak. Tamam, ata binelim. Kahverengi mantar arayacağız. Ormanda vardır yüksek ihtimalle. Ben kaydı kapayım. Bulursam tekrar açarım. Bir dakika, şunu atıp kaydı kapayacağım. Evet, hadi bay bay. Gençler, kaydı kapayalı bir on dakika falan oldu. Ya on dakika dedim, on saniye yani. Bakın şurada köy var. Geldim. Burada ağaç düşmüş, üstünde kahverengi. Ama şimdi biz kaç tane köylüyü çevireceğiz? Bize bir tane yeter mi, biraz daha bulalım mı? Hani aa tamam tamam Ladin biyomunda çıkıyormuş, güzel, Ladin biyomuna geldik zaten. Bir iki tane daha toplayalım o zaman hazır buradayken. Belki birden fazla yaparız. Aa zaten tek seferde üç şey yapabiliyoruz tabii ya. Şu an elimde altı şişelik mal var. Şunu da alayım, dokuz şişe yapalım, sonra gidelim. Şimdi işin zor kısmı şeker kamışı bulacağız. Onu da bulayım, kaydı tekrar açarım ben zaten, beni biliyorsunuz. Ee, kaydı kapamıştım lakin burada görmemem gereken bir şey gördüm. Bir tane köylü nasıl olduğunu bilmiyorum. Bizden kaçmayı başarmış ve burada. Hani bir bakacağım, bizim köylü mü? Evet, bizim köylü, bizim oradan meslek almış. Çok tuhaf. Lan kayış da bağlayamıyoruz. Ee, bir tane tekne yapayım o zaman, ben bunu tekrar eve götüreyim. Siz de diğer köyleri nasıl eve götürmüş olduğumu görmemiştiniz hem. Hay Allah'ım, niye yapamıyorum? Size de deneyim olmuş olur da bu delirmiş mi oğlum, niye böyle dolanıp duruyor? Bu arada arkadaşlar bizim aşağıdaki köylerden biri delirmiş, ben bunları meslekleriyle sürekli oynadığım için. Yapacak bir şey yok, geçmiş olsun. Bak bu da delirecek az sonra. De git. Gel yukarı. Otur buna. Ha, neye kaçıyorsun? At da kaçtı. At aşağıda tam. Dayı. Otur. Heh. Oturttuk, güzel. Ata çekelim şimdi. Güzel. At.
Tamamdır, şimdi biz bu köylüyü atla çekeceğiz. Hadi bakalım. Normalde ben bunu tekneyi süre süre hallediyordum da. Geliyor değil mi? Oradan geçemedi gerizekalı. Güzel. Böyle götüreceğiz. Başka köylü kaçmış mıdır acaba? Da nasıl kaçtı ki bu da? Şimdi buradan böyle götürüyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Aslında bunu direkt zombi köylü mü yapsak şuradan delikten sokup. Boş boşuna fanteziye gerek yok ya. Ben niye buradan geçmeye nasıl çalışıyorum? Tekneyi kıracağım. Kayışı makas yok yanımda. Hop. Hop hop hop. Emmi nereye gidiyorsun? Otur şuna. Güzel. Geri çekelim. Şimdi arkadaşlar sistem basit. Tekneye bin. Normalde şöyle göstereyim. Sudan geliyoruz biliyorsunuz. Sudan getirdim mesela ben köylümü. Ben getirdim. Kapıları açıyorum. Ha, buradan geçemez ama şu an. Buraya pistonlu sistem yapacaktık biz. Hem. Bizim buraya acil pistonlu sistem yapmamız lazım. Kedi de burada sıkışmış. Şu üsttekileri bir kıralım. Ya da üsttekiler aşağı doğru açılsa geçerli aslında. Boş boşuna fantezi yaratmaya gerek yok kendi kendimize. Bir dakika arkadaşlar. Ha tamam. Bir şeye baktım da oyunda değil. Hay anasının. Lan ne oluyor, benim karakter niye twerk atıyor? He? Şuradan şöyle koyacağız. Aynen öyle, bu şekilde koyacağız. Güzel. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Kayıt açık mı? Açık. Buradan geldik. Hoba. Bunları kapadık. Tekne içeride değil mi? Bunları açıyoruz. Tekne buradan geçiyor. Merhabalar. Size yeni arkadaş getirdim ki bizim içerideki köylü büyümüş, çok güzel. Buyurun efendim. Sonra şurayı kapıyoruz. Direkt şuradan sokabilirdik de.
Şimdi buraya sokuyorsunuz. Bu ikisini açıyorsunuz, geçiyor. Merhabalar. Bunları kapat. Buna bin. Yeni arkadaşınıza merhaba deyin de. Oğlum bizim niye bu kadar deli köylü var? Delileri bir şeye çeviririz. Zombiye bir tanesini. Çevirdiğimizde tekrardan deli haline dönüyorsa, tekrar deliriyorsa delileri öldürürüz. Ben daha önce bir iki tane deli indirdim zaten. Şimdi biz şeker kamışı arıyorduk. Şöyle. Lan. Kayış koptu. Oha, beyaz at çok güzel. Şeker kamışı ben buralarda bulacağım ya. Su kenarlarına bakıyorum da hiç buradan çıkar gibime gelmiyor. Belki çıkarım, bakmakta fayda var. Böyle bütün adayı turlayacağız. Ben kaydı kapatayım, bulunca açarım. Arkadaşlar kaydı az önce kapattım da az önce geçen e, bir önceki videoda size dediğim video şurada lootladığım şeye geldim. Pillage Outpost'a geldim. Yanlış hatırlamıyorsam bu taraflarda vardı. Aynen öyle, şurada var. Onları alalım. Bizim evin önüne de ekeriz bir iki tane. Şuradakileri de alayım. Koş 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 koş. Güzel. Başka yok gibi. Hani ben bayağı da buraya gelmiyorum. Yeni pillager'lar doğmuş olabilir. O yüzden kaydı açmak istedim. Şimdi sebepsizce öldüm. Bu arada eleyle vurarak kurtarmadım. Niye diye sorarsa hiç kurtarasım gelmedi ya. Hiç sevdiğim yaratıklar değil. Bir işe de yaramıyorlar. X P farmı falan yaparsak anca öyle. Yapılır lan aslında X P. Oo. Düşündüm de mantıklı geldi. Bakalım bir aklımda dursun. X P farm yapacağım olursa yaparız. Şöyle gidelim. Hadi ama ya. Tamam, eve geldik. altı tane var. üç tanesini ekeceğim. Üçünü ektim. Üçü de bende kalsın. Hay ananı. Çık lan yukarı. Gel lan. İtiyorum da çıkmıyor bu gerizekalı ya. Çık yukarı. Ha. İyi ver bana. Tamam. Şimdi şeker yapıyorum. Örümcek gözüm bir tane mi varmış lan benim? Örümcek gözü illaki vardır ya, iki üç tane daha. O kadar örümcek kestik. Lan oğlum örümcek gözü yok mu? Lan.
Bir tane daha varmış. E tamam, bu yeti versin. Şimdi hem bir envanteri boşaltayım hem de camlar burada mıydı? E beş tane cam şişem varmış zaten. Cadı kese kese cam şişe çıkarmışız. Şunları envanterim niye bu kadar çöp dolu benim ya? Mantar kalsın. Onu da at. Şunu da at. Ee, bir dakika beynim durdu. üç tane şişe ver. iki dört üç tane. Şişem burada. Fermente örümcek gözü burada. Barut burada. Altın elma. Altınım yok mu lan benim? Aa. Benim altınım nasıl yok? Dur bakalım, rahip köylü altın satıyor mu? Ona göre hiç uğraşmayız. Altın da yaparız direkt. Madene hiç gitmemize gerek kalmaz. La ben niye buraları kapayamıyorum ya? Rahip nerede? Rahip uyan. Altına zümrüt satıyor. Zümrüt altı satmıyor. Geri uyuyabilirsin. Zombimiz yaşıyor mu? Ölmüş. Öyle bir zombi daha getireceğiz o zaman. Tamam, her türlü bir şekilde uğraşmamız gerekiyor. O zaman şimdi gidelim altın bulalım da altın nereden bulabiliriz? Uyuyalım. Ha, maden de yok ki hiç buralarda ya. Düşünüyorum altın nereden bulabilirim? sekiz tane altın lazım bir köylü için. Uf. Ya uğraştığımız şeylere bak ya. Aslında Nether'a gitsek çok güzel altın çıkarız. O zaman lava pool mu arıyoruz? Lava pool mu arasak? Hadi lava pool arayalım ya. Olayları biliyorsunuz. Kaydı kapayacağım, bulunca açacağım vesaire vesaire. Beyler e, lava pool bulamadım. Lakin şöyle bir şey buldum. Dur, görünmüyor yağmurdan dolayı. Yağmur yağınca sis artıyor benim şehirde biliyorsunuz. Şurada yıkık portal var, ona gideceğim. Götüm uyuştu ya. Bu at burada kalsın. Bence biz bunu geri bulamayacağız. O yüzden yer alıyorum. Şimdi ben buradan yüze yüze gideceğim oraya kadar. Bakalım. Umarım tamamlayabiliyoruz bu portalı. Ki iki tane elmasım var. Elmas kazma da yapamıyorum. Ana gerçi burada altın var la iki tane. İki blok. Aa abi altı elma da buradan çıktı. Keskinlik güçlü kılıç yedi vuruyor. Çünkü altı vuruyor. Takas.
Şimdi iki blok koymam gerek. İki tane oya gerekiyor. İki de oya gerekiyor. Dört. Yani dört tane lav çıkmaz. Zaten lav yok neredeyse. Hatta hiç yok lav. E tamam, boş ver. Bana, bana lazım olanı buldum. Seed kötü de. Ne? Bir onu nasıl alacağım? Ha, bu arada az önce şey buldum. Bal kabağı buldum. Görüyorsunuz. İleride bakır golem yaparken lazım olacak. Etraf ufak bir göz gezdiriyorum. Ne var ne yok diye de. Biraz bir yükseleyim. Hiçbir şey yok ya. Doğruca geri mi dönsek, biraz daha dolansam mı? Görüyorsunuz, en beklemediğim yerde bir şey çıkabiliyor. Dönek ya, dolanmanın bir anlamı yok. Ay Allah'ım, ben nasıl kendi kendimi bloklayabiliyorum la? Hiç yap. Aa. Giy şunu. Yürü. Oy ya, nasıl sıkıştı bu ya? Bu ne? Boşluk. Balkabaklarını da şuradan aldım. Onları da görüyorsunuz. Hepsini almadım. Biraz da çalım alsak. Yok ya, zaten Ladin'e yakınız. Alacağım tutarsa döneriz buraya. Suymuş gene ya. Maden buldum sandım. Eee. Uf. Burada da creeper patlamış. Tamam, döndük, ev şurası da. Ya Allah'ım, at geçsene at. Ne demişler? At geçmeyen yere doktor girer. O öyle değildi sanki ama neyse. Geldik. Şimdi zıpla. Atı bağlayalım. Eğeri alalım. Şimdi bir eksikleri gözden geçireyim. Ne eksiğimiz var? Altın elmalar. Ee, elmam var mı? Elmamın olması lazım. Benim elmam olur normalde. Aynen öyle. üç adet altın elmam var. Şuradan yapayım. Tamam. Yani bir tanesini kullanacağız bunu. üç şişe suyum da tamam. Tamam. Başka da bir şey gerekmiyordu zaten. Hadi gidip yapalım o zaman.
Merhaba köylü halkı. Şunu, o şunu kırmak, hadi. Bak önüme geçiyorlar, görüyor musun? O yüzden diyorum köylüler çalışmak riskli diye. Şimdi simyacının masasını biraz daha geçeceğiz. Abi şaka mısın? Bizim her türlü Nether'a gitmemiz gerekiyor yeni sürüm olduğu için ya. Azıcık çalış be. Uf. Tamam, planlar iptal. Ya benim o kadar oyun bilgim var. Nasıl kafam basmıyor benim ya. O iptal şu an. Şey bulursak belki. Düşünüyorum, zayıflık iksirini cadıdan elde edebiliriz. Şunu yapalım ya. Bir domuza binmek için yağ kullan ve domuzun üzerindeyken çek yağlaması sağlayın. Yapılır. Şimdi iskele. Bir çiçek saksısı üretimi şey yanlıştır. Mum sür mum çıkartın bakır bloklarını mum sür. Ee, bir demir golem yarat. Ateş ederek altındayken dokuz tamamen güçlü dinleşip çıkart. He. Galiba ben gerizekalıyım. Ben bunları şimdi zombi köylüye çevirsem bile normal köylüye çeviremeyeceğim. Bir uyuyalım. Uyuyamıyoruz da. Ben bir kaydı durdurayım, bu bölüm ne yapacağımı düşüneyim. Arkadaşlar bir karar verdim. Madem Nether'a gitmemiz gerekiyor eninde sonunda. Bu, bu e, full madene gidelim bu bölüm. Hani şöyle görüyorsunuz, bütün envanteri boşaltıyorum. Tekne kalsın, belki M L G yapmamız gerekir. Bir tane yeter tekne. Sadece madende işime yarayacak şeyler kalıyor. O da kalsın. Yemekler kalsın. Altı elmaları at. Bunları at. Bunu at. Tamamdır. Madene gidiyoruz. Da küreğin birini verdiğiniz altıma kazacağım. Küreği ver. Hayır at. Köylü odasından kazalım hatta ya. Ah, kıyıyorum dümdüz aşağı. Kömür çıktı. İş yapmaz. Böyle tek tek gideceğim. Oyun sesi bir tane kısayım. Böyle böyle aşağı kadar ineceğiz. Burada hiçbir şey görünmüyor. En kötü ihtimalle hem suyum hem teknem var. Bir şekilde illaki M L G atarım diye düşünüyorum. Umarım.
Kalkın takalım bu arada. Her an bir şey çıkabilir çünkü. Şöyle. Hadi be. on beşteyiz. Ulan bir tane daha kazma yapsaydım keşke. yedi, altı, beş, dört. Tamamdır. Derin kaynağa kadar geldik. Benim amaç mağara bulmak da galiba mağara bulamayacağız. Şerit madenciliği yaparız en kötü. O da bayağı iş veriyordu eskiden. Hadi bakalım. on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir şey vermiyor. Ben aşağı düşüyoruz diye düşünmüştüm ya, bir yere düşmüyoruz. Lan! Aa! Meşale koymasam yemin ederim fark etmiyordum. Çok güzel. Kaç tane çıktı? Dört tane. Çok iyi. Yemin ederim çok iyi. Uh. İki tane bende vardı, altı yapıyor da. Dört taneyle bir kazma yapacağız gibi. Hem de kırıldı çünkü. Eksi elli dokuza kadar inelim. Oradan şerit madenciliği yapalım. Hayır. Geç düştü bana biraz. Bir dakika lan, lav var. Obsidyen. Nether. O maden. Bir dakika, benim acil elmas kazma yapmam lazım. Bu bizim Nether'a gidiş biletimiz olacak çünkü arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Çubuk. Çubuktan önce bir tahta yapıyoruz. Tahtayla çubuk yapıyoruz. sekiz. Çubuklarla bir kazma yapıyoruz. Çok güzel. Demir kazmayı bir kırayım. Kırıl. Oğlum göt kadar canı kaldı, ölmüyor lan kazma. Ölmemek için dayanıyor. İskeletlerle şimdi kırılacak. Aynen öyle. Tamam.
Hadi oğlum. İlk obsidiyeni alıyoruz. Obsidyenle ilgili de bir başarım vardı galiba. Bakalım var mıymış? yirmi başarım tamamlamışız. Biraz geç geliyor mobilde biliyorsunuz. Az sonra bakarız. Biz şu anda yirmi başarım tamamlamışız. Ama mobildeki bir başarımlar bilgisayardaki başarımlar çok farklı. Keşke aynı olsa. Çok kolayıma gelir. Ki. Bakayım bakalım. Şimdi gelmiştir mesela, geldiyse. Yokmuş anlaşılan. Aynen öyle, yokmuş galiba. Hızlı hızlı toplayayım şunları. Bir lav daha çıkabilir. Bir elim kovanın üstünde. Aynen öyle oldu. Şunu ver. Şu orası için dört tane obsidyen lazımdı. dört obsidyen topladık. Bir çalışma masası için toplayalım biraz. Aslında çok iyi olur. Ben biraz obsidyen toplayayım, kaydı açayım. Evet arkadaşlar, dokuz tane topladım. Bize yeteceğini düşünüyorum. Hay ananı. Kapat şurayı. Şimdi bakan burası nereye gidiyormuş. Asıl olay buydu zaten. Ben böyle bir yere düşmeyi bekliyordum da. Yani açıkçası buraya düşmeyi ben burayı kendim kazarak buldum. Şu kazmayı bir orijinal yerine alayım. Bakalım nasıl bir yer. Bu kadar mıydı? Allah'ım ya. Uuu, tamam. elli beş, elli altı, elli yedi, elli dokuza geldik. Buradan sonra şerit madenciliği. Bakalım elmas çıkacak mı? Ben kaydı durdurayım istiyorsanız maden buldukça geri açarım. Arkadaşlar madenden çıkıyorum. Meşalem bitti. Şöyle yani bir buçuk stek lapis topladım. İki stek, iki buçuk stek kızıltaş topladım. La bak sokacağım hemen bir şey atıp durma. Hani şöyle geri geri gidelim hızlıca. Başka bir şey çıkmadı açıkçası. Şanssız bir maden. Sizin şanssız olduğunu zaten hepimiz biliyoruz zaten. O su nereye gitti? O suyu bir şekilde almam lazım. Hadi. Bak aldım gene koydum yanlışlıkla. Tamam. Ah, öyle yani bu video bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.